Gülüp senle ağlıyorlar. Anlıyorsun değil mi baba, anlıyorsun.
Elbet ben odun muyum? Tiyatro severim. Biz çocukken Antep'e kumpanyalar geliyordu. Arap'ın intikamı. Sonra öyle şeyler.
Biz de askerde Hamlet oynadık baba. Beni göreceksin. Öyle bir havaya girmiştim ki alaydaki bütün arkadaşlar hayran hayran bakıyordu. Lan kim bu büyük oyuncu diye birbirlerine soruyorlardı.
Niye seni tanımıyorlar mı ki?
Tanımıyorlardı. <laughs> Şey, kafamda peruk vardı. Başımda da taç. <laughs> Yüzümde de makyaj vardı baba. Kraliçeyi oynuyordum.
He? Sen ne diyorsun lan?
Kraliçe baba, Hamlet'in annesi.
Kraliçe ha? Karı rolüne çıktın ha?
Oh. Rezil oldum. Meydanın ortasında dayak yedim. Aa, milletin yüzüne nasıl bakacağım?
Ah, çok acıyor mu?
Morluklara buz koy. Buz koy.